Tabii acımız çok büyük. Acı çok büyük olunca şimdi birkaç ay suçlu aranacak, yapılması gerekenler konuşulacak, günah keçileri bulunacak, sonra hayat devam edecek. Dünyanın en kolay işi suçlu aramaktır, suçlu bulmaktır. Gelişmiş ülkelerle üçüncü dünya ülkelerini ayıran en önemli farklardan bir tanesi, bir tanesinde olay olmadan önce önlem alınır, öbüründe ise olay olduktan sonra önlem almaya çalışılır. Eğer ülkemizde, okullarımızda fizik, kimya, matematiğe önem verildiği kadar edep ve ahlak konularına da ehemmiyet verilmiş olsaydı ders olarak, bugün bunların da veya benzerlerinin hiçbirisi belki de yaşanmıyor, yaşanmıyor olacaktı. Şu söz durumumuzu özetlemiyor mu? Meğer ilim bir hiç imiş, illa edep, illa edep. Yani illa ahlak, illa ahlak. Ahlak temeli oturtulmadan dini eğitim veya beşeri ilimler verilmesi temelsiz veya temeli çürük bina gibidir. Bir gün çökmeye mahkumdur. Çünkü insanlar önce menfaatine dosttur. Eğer insanın tapındığı para olursa, o insan dünyanın en tehlikeli ve en vahşi canlısı haline gelebiliyor.